Ben Arda.
Ben Ali.
Arkadaşlar ben şimdi yeni bir YouTube kanalı açtım.
Ben de açtım.
Arkadaşlar benim kanalımda zaten on dört görüntülenme olmuş yeni açtığıma rağmen. Az önce bir video attım. O da yani sadece öylesine bir video olsun diye. Ama arkadaşlar biz ikimiz de Brawl Stars oynuyoruz. Ali de oynuyor. Hatta Ali'nin kanalında açıklamaya bırakacağım. Gidip Ali'ye de abone olun. Birlikte çok güzel Brawl Stars videoları çekeceğiz. Ee, bazen kendimiz oyun oynayacağız dışarıda falan, saklambaç. Bazen e, canlı yayınlar da yapacağız. Arkadaşlar bir de biz kuzeniz. Giresun'da yaşıyoruz.
Ben de Giresunluyum.
İkimiz de Giresunluyuz işte böyle. Yani izleyen herkes abone olursa bizim için daha iyi olur. Hep birlikte inşallah e, bir yüz aboneye ulaşırsak. Yani bu arada Ali'ye de yüz abone gelmesini istiyorum. Çünkü o da benim kuzenim yani. Birlikte video çekeceğimiz için. Neyse, yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı da. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Ali'nin kanalına da gidebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.